Allah kahretsin. Rezil herifler.
Ya ne yazacaklardı Tarık? Sen ne bekliyordun?
Meltem!
Aynı şeyleri söyleyeceksen hiç zahmet etme. Ben sana söyledim. O kızı etrafımızda istemiyorum dedim. Bak, olan oldu işte. Ne yapacaksın şimdi? Nasıl temizleyeceksin bunu?
Temizlenecek bir şey yok.
Öyle mi? Her şey normal yani.
Öyle bir şey söylemedim.
Şu hale bak. Şu rezilliğe bak. Ben şimdi nasıl insanların yüzüne bakacağım? Ben şimdi nasıl çıkacağım insanların içine?
Meltem tamam yavrum. Her şeyi düzelteceğiz.
Nasıl düzelteceğiz Seher Hala? Benim ailem bu haberi duyarsa kahrolur. Ben ne diyeceğim şimdi anneme babama?
Yeter Meltem, yeter! Büyütüyorsun. Hepimiz biliyoruz bu haberin doğru olmadığını, değil mi?
Tarık sakın. Sakın Meltem'e bağırma. Meltem'in bir suçu yok. Meltem'e böyle bağırıp çağırarak, Meltem'e kızarak bu işi çözemezsin. Otur şuraya sakin sakin nasıl çözeceğimizi düşünelim.
Şok, şok, şok. Genç iş adamı Tarık Sayar, evlilik arifesinde gizli aşkıyla objektiflere yakalandı.
Sıla bu.
Meltem Soyer'le evlilik hazırlığındaki genç iş adamının ortaya çıkan görüntüleri bakalım nelere yol açacak.
Hoş geldin Sıla.
Mehmet, ne oluyor?
Hiç.
Tarık Sayar'ın gizli aşkının kim olduysa bilinmiyor.
Nasıl hiç?
Ama bildiğimiz bir şey var ki o da bu hayalet sevgilinin hem Tarık Sayar Meltem Soyer ilişkisinde hem de bu iki aile arasında ciddi olaylara neden olacağı.
Allah kahretsin!
Sıla, Sıla.
Oflayarak poflayarak hiçbir şey olmaz. Bu işi nasıl çözeceğimizi düşünelim hadi. Sen de sakin ol Meltem. İkiniz de sakin olun.
Sıla gördü mü acaba bunu ya? Yıkılır görürse.
Ne Sıla'sı ya? Ne Sıla'sı? Allah bildiği gibi yapsın o Sıla'yı. Buna ne diyeceksin Seher Hala? Benim şu halime bak, o hala Sıla diyor. Yeter ya, yeter.
Meltem tamam kızım. Hadi sakin ol bak, konuşursunuz birlikte.
Ne konuşacağız? Sıla iyi mi değil mi? Sıla üzülmüş mü üzülmemiş mi? Siz konuşursunuz artık. Bu yolun sonu bana çıkacak Tarık. Haberi temizlemek için kendi ayaklarınla bana geleceksin. Tek çarem benimle nişanlanmak olacak. Çağlar? İyiyim. Hem de çok iyiyim. Aferin sana, iyi iş çıkardın. Benden haber bekle. Bugün paranın kalanını ödeyeceğim.
Al bakalım Sadık. Tak şunu da keyfimiz yerine gelsin. Bu kışa damgasını vuracak bu parça.
O masum Zeynep artık Emre'nin gözünde para karşılığı erkeklerle beraber olan basit bir kız. Tabii ki benim planım sayesinde. Biz ona güzellikle söyledik Emre'den uzak durmasını ama o dinlemedi.
Kaydı Zeynep yengeye verecek miyiz abi?
Onun da sırası gelecek. Ama önce Esin'in işini bitireceğiz. Seni öldürmem için yalvaracaksın bana Esin. Zeynep'e yaptığın her şeyin 1000 katını yaşatacağım sana. Bekle. Çok az kaldı.
Kolay gelsin Cengiz.
Hoş geldin. Hayrola?
Bir uğrayayım dedim. Daha doğrusu gelmem gerekiyordu.
Şey mi oldu?
Konuşmamız gerek.
Tabii. Geç otur konuşalım.
Evet.
Cengiz ben...
Özür dilerim Cengiz Bey. Görmeniz gereken bir şey var. Ortalık çalkalanıyor.
Ne oluyor kızım, söylesene.
Ne olmuş?
Bu ne bu ne? Bu çocuklar ne yapmaya çalışıyor ha? Gül gibi kızlar. Kıymet bilmiyorlar. Birinin Zeynep'e, ötekinin Meltem'e yaptığına bak.
Tamam, sakin ol. Tarık'la konuşuruz. Neymiş ne değilmiş anlarız.
Neyi anlayacağız? İşte her şey ortada.
Tarık al evladım. Sana papatya çayı yaptım. İç bak, sakinleştirir.
Sakinim ben hala. Sağ ol.
Ben senin sakinliğini çok iyi bilirim. Bana bak, beni sinirlendirme. Otur şuraya iç o çayı hadi.
Bu haberi kim yaptıysa, niye yaptıysa araştırıp bulacağım onu. Çıkaracağım ortaya.
O sonraki iş. Tarık, annenle babanın bu haberi asla duymaması gerekiyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum hala, biliyorum. Ben daha çok Sıla'yı merak ediyorum aslında.
Haklısın. Peki ne yapmak istiyorsun?
Sıla'yı bir görmem lazım benim. Kız çok zor durumda kalacak.
Evet yavrum, o da doğru. Hadi iç çayını. Olmazsa birlikte gider görürüz, olur mu?
Ama bak hala göreceksin. Bunun altından kesin bir şey çıkacak. Araştırıp bulacağım bu haberi yapanı, göreceksin, çıkaracağım ortaya. Neyse çıkalım mı hala hadi?
Çıkalım bari. Tamam.
Ne yapacağım ben şimdi Mehmet? Ne olacak?
Yalan yanlış şeyler işte. Sıkma sen canını. Tarık Bey temizlesin bu pisliği.
Niye öyle dedin ki şimdi? O bir şey yapmadı ki.
Yaptı yapmadı. Neyse artık. Bu yanlışı düzeltecek olan o.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz.
Nasılsın kızım, iyi misin?
Haberi gördün galiba.
Evet gördüm.
Özür dilerim. Ya neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Zor duruma düştüm benim yüzümden. Gerçekten çok özür dilerim Sıla.
Tarık Bey sizin bir suçunuz.
Öyle bir özürle çözülüyor mu Tarık Bey?
Çözeceğim.
Herkes yapacağını yapsın, sonra özür dilesin.
Mehmet.
Yalan mı konuşuyorum? Hiç kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok.
Mehmetciğim, ne gerekiyorsa Tarık Bey halleder, emin ol.
Sıla mahvoldu Seher Hanım. Nasıl düzelir artık bu durum?
Sıla için gereken neyse ben yaparım, sen merak etme. Kimsenin ona zarar vermesine izin vermem. Rahat ol.
Konuşmakla olsa keşke. Anası babası duysa ne olacak? Tabii sizin için hava hoş.
Mehmet, uzatma. Halledeceğim diyorsam halledeceğim. Hadi işine bak sen.
Görelim bakalım. Bundan sonra da Sıla'yı böyle işlerinize bulaştırmayın.
Mehmet. Ne diyorsun sen?
Selamun aleyküm Hasan.
Aleykümselam Veysel abi de. Hayırdır pek bir rahatsın.
Rahatım ne olacaktı?
Ne bileyim abi, senin bu damadın haberi dört bir yana yayıldı. Sen görmedin herhal.
Ne haberi? Ne diyorsun sen?
Senin damatla kız magazinlere düşmüş Veysel abi. Kahvede gördüm. Herkes de gördü. Nikah mikah sahteymiş dediler. Oyun var dedilerdi zaten.
Ne çeviriyorsun oğlum sen tek ayak üstünde? Ne sahtesi ne damadı?
İyi ayakta uyuyorum vallahi Veysel abi. Televizyonda gördüm. Sözlüsü var dediler. Tarık başkasıyla evlenecekmiş. Meğer senin kızı Tarık'ın gizli sevgilisiymiş.
Ne diyorsun sen musibet? Benim kızım Tarık'la evli. Nikahları mikahları her şeyleri de tamam. Ne konuşuyorsun sen?
Bana ne kızıyorsun Veysel abi? Ne diyeceksen git kızına deyiver. Ben mi aldattım seni? Adamın gözünü açıyoruz, iyilik de yaramıyor.
Ne yapıyorsun sen Sıla? Ne yapıyorsunuz siz? Yaktım çıranızı.
Mehmet, sınırını aşma.
Benim sınırım Sıla Tarık Bey. Yani köyümün kızı. Tabii koruyacağım, kollayacağım onu.
Lütfen yeter artık.
Mehmet, Tarık, yapmayın evladım.
Sıla kendini korur, sen merak etme.
Olsun. Ben yine göz kulak olurum. Ne olur ne olmaz.
Ne diyorsun sen Mehmet?
Sıla benim için...
Sıla senin için ne?
Mehmet, müşteri geldi evladım. Hadi sen onlarla ilgileniver.
Ben Sıla'yı da onun haysiyetini de herkesten daha çok düşünürüm. Rahat ol sen.
Hadi siz de oturun, sakin sakin konuşun. Ben işlerime bakayım, size de çay getiririm, olur mu? Hadi.
Sıla, sen sakın merak etme, oldu mu? Çok özür dilerim yeniden. Bütün bunların hepsini düzelteceğim ben. Haberi de kaldırtacağım, tamam mı? Güven bana.
Ben size hep güveniyorum Tarık Bey.
Hoş geldiniz Tarık Bey.
Bütün toplantıları iptal et Sultan.
Tabii Tarık Bey.
Meltem.
Hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk. Hayırdır, bir şey mi diyeceksin bana?
Bilmem. Belki sen bir şey dersin.
Tamam. Ya dün için kusura bakma. Çok sinirlendim. Sana da gereksiz çıkıştım. Bu haberi kaldırtacağım. Ya senin de adın geçiyor. Olmaması gerekiyordu.
Neyin olmaması gerekiyordu?
Bu haberin işte. Yani bu saçmalığın olmaması gerekiyordu.
Peki sence neye dayanarak böyle bir haber yaptılar? Yani kolay mı öyle yoktan yere haber yapmak?
Ne demek istiyorsun?
Demek istiyorum ki... Ne gördüler de size öyle manşetten haber yaptılar?
Meltem, ne anlatmak istiyorsun sen? Ne yani şimdi Sıla'yla benim aramda bir... Neyse. Hep aynı şeyler işte. Ya dönüp dönüp aynı şeyleri konuşmak istemiyorum artık. Tamam, özür dilerim. Ben halledeceğim bu işi, çözeceğim.
Peki Tarık. Sen öyle diyorsan öyledir. Hoşça kal.
Telefonu içeride unuttum.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim bak, bu haber işe yarayacak gibi.
Yine yeniden Tarık ve Meltem ha.
Aynen öyle. Tarık'ı bir gör Buse. Özür dilerim. Ben hepsini düzelteceğim. <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim, o çocuk gerçekten iyi iş çıkardı. Hakkı o para, bugün ödeyeceğim.
Ay ne fenasın ya.
Biliyorsun, istediğimi alırım. Yine alacağım.
Bravo vallahi.
Bravo as hayatım. Ben bu ilişkiye emek verdim. Ha Tarık bu arada haberi kaldıracakmış. Kaldırırsa kaldırsın, nasıl olsa bizim işimiz halloldu. Ay dur. Tamam tamam. Ay tamam yeter, çok güldüm. Ben artık gideyim, geç kalacağım. Ay tatlım. Ha telefonum da oradaydı, onu da verir misin?
Sen yaptırdın Meltem. Bu herife bu haberi sen yaptırdın.
Yanlış anlamayın da yolda bulsam sayarım.
İyi bakalım.
Çok bonkörsünüz. Her zaman emrinize amadeyim.
Güle güle harca. İyi iş çıkardın.
Harca harca. Hak etmişsin.
Tarık. Hayatım. Ay aşkım ben anlatabilirim sana. Beni bir dinle.
Bundan sonra ben seni değil dinlemek, duymuyorum bile. Yazıklar olsun. Bu kadarını beklemezdim senden. Bu kadar alçalabileceğini düşünmezdim. Ama benim hatam. Yanlış tanımışım seni.
Yalvarırım gitme. Tarık ne olur özür dilerim. Tarık ben aklımı kaybettim. Ben ne yapacağım bilemedim.
Sen tam bir hayal kırıklığısın Meltem. Ama sana değil kendime kızıyorum ben.
Tarık.
Nasıl gerçek yüzünü göremedim diye, nasıl sana kandım diye. Bir daha sakın karşıma çıkma benim.
Tarık, Tarık beni bırakma. Beni bırakma ne olur ben ölürüm. Ne olur, ne olur beni bırakma Tarık, yalvarırım.
Artık çok geç Meltem. Biz bir daha asla bir araya gelemeyecek iki kişiyiz, tamam mı? Her şey bitti.
Ne oyun oynadın Sıla Hanım. Sen görürsün oyun oynamayı. Ben de seni saçından sürüye sürüye götürmezsem bana da Veysel demesinler.
Hadi Tarık Bey, hadi.
Sıla! Sıla! Aç kapıyı aç! Sıla! Sıla aç kapıyı aç!